Öğrenme yolculuğu her zaman kolay değildir. Bazen zorluklar, bazen de aşılması gereken büyük engeller karşımıza çıkar. Böyle anlarda sabır en değerli rehberimiz olur. Sabır, her zorlukta pes etmek yerine bir adım daha atmamıza ve hedefimize yaklaşmamıza yardımcı olur. Sabırla attığımız her adım bizi biraz daha ileriye taşır. Zorluklarla karşılaştığımızda sabretmek, hatalarımızdan ders almamızı sağlar. Çünkü sabır, her zorluğun aslında bir öğrenme fırsatı olduğunu hatırlatır. Bu yüzden öğrenme sürecinde sabrı kucaklamak çok önemlidir. Bilgiye ve başarıya giden yol sabırla inşa edilir. Dönüşüm ve gelişim işte bu zorlukların üstesinden geldiğimiz anlarda gerçekleşir. Gerçek başarı, asıl gelişim, en zorlu anları sabırla aşarken elde edilir.